Goes the bell. Yes, yes, you hear it well. Ding dong.
Hello everybody. Bir kitap videosuyla yine birlikteyiz. Okulumuzun kitaplarından sayfa seksen yediyi açabiliriz. seksen sekiz My House ünitesiyle giriş yapıyoruz. Sizler de kitaplarınızı önünüze alarak lütfen videoyu takip edin. Videonun sonunda yine sizlerin ödev kısımlarınız, ödev sayfalarınız olacak. Evet, seksen sekizde ilk olarak listen and follow, then point and say demiş. Dinleyeceğiz. Dinlerken göstereceğiz ve hepiniz yine tekrar edelim. İçimizden de kelimelerin okunuşlarını tekrar edelim. Haydi başlayalım.
Bathroom, bedrooms, garage, kitchen, living room, playroom.
Evet, bir tekrar edelim yine. Bedroom yatak odası demekti. Bathroom banyo. Yine bedroom var burada, yatak odası. Kitchen mutfak. Living room oturma odası. Playroom oyun odası. Garage garaj demekti. Sayfa seksen dokuzdan devam ediyorum. İlk etkinlikte listen, look and answer demiş. Şimdi önce bir dinleyelim.
Two. Where's Tom?
Where is Tom? Tom nerede diyor. Tom'un nerede olduğunu görüyoruz. Banyoda. He is in the bathroom. Üçüncü resmi dinleyelim.
Three. Where's Missus Jones?
Bayan Jones nerede? Mutfakta. She is in the kitchen.
Four. Where's Mister Jones?
Mister Jones nerede? Arabanın yanında. O yüzden ne diyoruz? Garajda. He is in the garage.
Five. Where's the grandfather?
Grandfather nerede? Dede nerede? Oturma odasında. He is in the living room.
Six. Six. Where's Jack?
Jack nerede? Yatak odasında. He is in the bedroom şeklinde cevap verebiliriz. Hemen bir sonraki etkinliğe bakıyorum. Look, ask and answer. Ee, burada ise nesnelerin nerede olduğunu soracağız. Şöyle hızlıca geçeceğim. Sizler de e, benim kurduğum cümleleri e, öncesinde kendinizde yine kafanızda kurmaya çalışın. Burada örneği vermiş. Where is the chair? Sandalye nerede? It is in the bedroom. Az önceki etkinliğin aynısı aslında. Burada arabayı soracağız. Where is the car? It is in the garage. Where is the sofa? sofa? It is in the living room. Where is the teddy bear? It is in the playroom. Where is the table? It is in the kitchen. Where is the bed? It is in the bedroom. Şeklinde soru cevap yapabiliriz. Sayfa doksanda listen and match then draw demiş. Dinleyeceğiz ve e, hayvanların nerede olduklarını oklarla göstereceğiz. Birinciyi dinleyelim bakalım bir.
Draw a rabbit in the kitchen.
Şuradan teksti de görebiliriz. Draw a rabbit in the kitchen. Mutfağa bir tavşan çiz dedi. Zaten bu burada gösterilmiş. Sadece okla göstereceğiz. Şöyle hepsini göstermiş oldum. Tek tek tekrar göstereyim.
Draw a
İkinciyi dinletiyorum şimdi.
Draw a turtle in the bathroom.
Draw a turtle in the bathroom demiş. Bathroom'da şurası.
Draw a cat in the bedroom.
Draw a cat in the bedroom. Şöyle kediyi de şuraya doğru çizelim. Color the picture demiş. Resmi boya demiş. İsterseniz siz boyayabilirsiniz. Ben devam ediyorum sayfa doksan birden. Evet, sayfa doksan birde Ask and Answer about Mary's room. Mary'nin odası hakkında soru, sor ve cevapla demiş. Örneklere bakalım. Has got sahip olmak demekti. Has got'la soruyu biz nasıl soruyorduk? Has Mary got ya da has she got diye soruyorduk. Has Mary got a doll in her room? Odasında oyuncak bebek var mı? Yes, she has. Evet, var. Sahip. Has she got a puzzle in her room? Odasında puzzle'ı var mı? No, she hasn't demiş. Şurada bir uçurtma görüyoruz mesela, soralım. Has she got a kite in her room? Yes, she has. Has she got a ball in her room? Yes, she has.
Uh, has she got a plane? Plane, uçak, in her room? No, she hasn't. Sahip olmadığını ne diyorduk? No, she hasn't. Sayfa doksan ikide ilk etkinliğe bakıyoruz. Listen, point and repeat demiş. Dinle ve tekrar et diyor. Dinleyelim bakalım.
One. Where's the cat?
It's under the bed.
Where is the...
Two.
Hı hı.
Where's the cat?
It's on the bed.
Three. Where's the cat?
It's in the bed.
Üç tane preposition öğreniyoruz biz. In, içinde, on, üstünde, under, altında demekti. Where is the cat? Where, nerede diye soruyor. Where is the cat? It is under the bed. Yatağın altında. Where is the cat? It is on the bed. Yatağın üstünde. Where is the cat? It is in the bed. Yatağın içinde. Follow and match then say demiş. Burada ise e, resimleri şu cümlenin geri kalanıyla birleştirmemizi istiyor. Bir cümle kurmamızı istiyor. Televizyona bakıyorum. Televizyonun labirentini devam ettiğinde bize on the table'a götürüyor. O zaman diyorum ki the television is on the table. Diğerlerini de e, sizler eşleştirerek cümleleri kurabilirsiniz. Şu şekilde de göstermiş olayım. Sayfa doksan üçten devam ediyorum. Kitaplarınızdan sizler de takip edebilirsiniz. Listen, point and repeat demiş. Dinle ve tekrar et diyor. Kelimeleri sizler de dinlerken bir yandan tekrar edebilirsiniz. Bu listening'de bir sıkıntı var. Ben söyleyeyim, sizler beni tekrar edin. Sofa, bag, bed, chair, shampoo, soap, cup, kettle, car, bike. Burada kendi kendimize sorular sorup cevaplamamızı istiyor. Mesela ilk olarak bir örnek verelim. Where is the bike? Bisiklet nerede? It is in the garage. Garajda. Where is the sofa? Koltuk nerede? Kanepe nerede? It is in the living room. Yine az önce yaptığımız etkinliğe benziyor. Kendiniz bu şekilde soru cevap yapabilirsiniz. Sayfa doksan dörtten devam ediyorum. Play the game demiş. Bir oyun oyna demiş. E, resimler var ve e, cümle kurmamızı istiyor.
Burada cümleleri ben vereceğim. Direkt eşleştireceğiz. The balloon is on the bed. Balon yatağın üstünde. altı numaralı resim için geçerli bu. The kite is on the sofa. Uçurtma kanepenin üstünde. dört numaralı resmin cümlesi. Monster Moo karakterimiz vardı biliyorsunuz. Monster Moo is in the bed. Monster Moo yatakta. üç numara. The kettle is on the table. Kettle masanın üstünde. bir numaralı resim. Masanın üstünde. The, the ball is on the chair. Top e, sandalyenin üstünde. Bu da beş numaralı resim için geçerliydi. doksan beşten devam ediyorum. Listen and color demiş. Dinleyip boyamamızı istiyor. Renkli boya kalemlerimiz yakınımızdaysa boyasak güzel olur ya da iç, içlerine sadece renklerin isimlerini yazabilirsiniz.
one. Color the square blue.
Color the square blue diyor. O yüzden e, kareyi maviye boyadık.
two. Color the triangle orange.
Triangle'ı, üçgeni orange yap dedi.
three. Color the circle green.
Circle yani çemberi green, yeşile boya dedi.
four. Color the rectangle purple.
Rectangle'ı, dikdörtgeni de mora boyamamızı istedi. Biz de bu şekilde yaptık. Devam edelim. Yine dinle ve boya etkinliği. Bakalım neler dinleyeceğiz ve boyayacağız. Metinleri de size göstereceğim yine.
Colour the big squares brown.
Büyük kareleri, big squares, büyük kareleri kahverengiye boya dedi.
Colour the small square blue.
Color the small square blue, küçük kareyi maviye boyamamızı istedi.
Colour the long rectangle pink.
Long rectangle, uzun e, dikdörtgeni de pink, pembeye boyamamızı istedi.
Colour the short rectangle orange.
Short rectangle yani kısa e, dikdörtgeni turuncuya boyamamızı istedi.
Colour the small circles yellow.
Small circles, küçük yuvarlakları yellow, sarıya boyamamızı istedi.
Colour the big circle purple.
Big circle'ı büyüğü purple mora boyadık.
Colour the small triangle red.
Small triangle küçük üçgeni red kırmızıya boyadık.
Colour the big triangle green.
Büyük üçgeni ise green yeşile boyamamızı istedi ve biz de bu şekilde üçgenimizi boyamış olduk. Devam edelim bakalım. Sayfa doksan altıda point and say, count each one and answer. Soru sorup cevap vermemizi istiyor burada da. How many kaç tane demekti? How many circles are there? Kaç tane e, yuvarlak var? There are two small green circles. İki tane küçük yeşil daire var, yuvarlak var diye cevap verdik. Bu şekilde sorular sorabiliriz. Mesela how many triangles are there? One, two, three, four. There are four triangles şeklinde cevap verebiliriz. How many kaç tane demekti? Cevap verirken de there are diyerek de sayıları söylüyorduk. Look around the classroom and say demiş. Sınıftaki nesnelerin e, isimlerini ve renk ve şekillerini söylememizi istiyor. Örneğe bakalım. My bag is big and square. Benim çantam büyük ve kare demiş. The clock is brown and round. Saat kahverengi ve yuvarlak. Sayfa doksan yediden devam edelim. Burada da dinle ve doğru olanı yuvarlak içine al diyor. Birinciyi yapmış zaten. Dinleyelim bir bakalım.
One. It's square. Two. It's round.
It's round diyor. Round ve circle ikisi de aynı şey demekti. İkisi de yuvarlak demekti.
Three. It's small.
Small. Three, it's small dedi. Küçük olan çantayı işaretledik.
Four. It's long.
It's long. Uzun dedi. Kalemlerden hangisi uzun? Long uzun demekti. Bunu işaretledik.
beşi dinleyelim.
Five. It's round.
Round dedi. Yine round ne demekti? Çember, yuvarlak demekti.
Six. It's big.
It's big. It's big. Büyük olan bu olduğu için bunu işaretliyoruz. Dinlediklerimizi de zaten şurada tekrar kenarda okuyabilirsiniz. Sayfa doksan sekiz ve doksan dokuzda hikayemiz var. Story time diyor. Başlatalım dinlemeye. Dinleyelim ve takip edelim.
This is my home.
Wow, this is great.
And this is my living room.
Living room? It's big. I'm so sorry. It's my fault.
No problem, Monkey Me.
It's my fault. Benim hatam. I'm so sorry. Üzgünüm, benim hatam.
And this is my bedroom.
Hmm, it's a beautiful bedroom.
Thanks, Kango.
Oh, this is a playroom.
Yes, it is my playroom.
It's,
It's great.
Let's play with my toys. I love sharing.
Yeah, let's play.
Yeah, let's play.
Bye, Monkey Me. Goodbye, Kango.
Goodbye, Monster Moo.
Goodbye, Monster Moo.
Evet, Monster Moo evini gezdirdi. Ee, evin bölümlerini gösterdi. Onunla ilgili bir hikaye biz de dinlemiş olduk. Yüzüncü sayfada bir e, poster hazırla, evinin evini ve evinin odalarını gösteren bir poster hazırla diyor. İsteyenler bunu yapabilirler. Yapıp E B A'dan paylaşabilirsiniz. Şimdi sıra geldi activities kısımlarına, yani sizin ödev kısımlarınıza. Burada da listeninglerimiz olacak. Yine dinleteceğim. Ee, dinleme yapacağız sadece. Sizler cevaplarınızı işaretleyeceksiniz. Daha sonra cevap videosundan da cevaplarınızı kontrol edeceksiniz. Sayfa yüz birdeyiz. İlk olarak bir listeningimiz var. Listen and draw lines demiş. Dinle ve E, okla çiz diyor. Birinciyi göstermiş. Doll bebek var. Playroom'a çizmiş. Şimdi biz diğerlerini dinleyeceğiz ve dinlerken de sizler de e, oklarla bu eşyaların odalarına, yerlerine götüreceksiniz.
One. The doll is in the playroom. Two. The sofa is in the living room.
The sofa is in the living room diyor. E, cevaplarını e, yaparak gideceğiz bu bölümün. Living room dediği için burayı işaretledik. Üçüncüyü dinleyelim.
Three. The bed is in the bedroom.
Bed is in the bedroom dedi. O yüzden bedroom'a çizdik.
Three. The Four. The shampoo is in the bathroom.
Shampoo is in the bathroom. Dinlemeden de zaten yine yerleştirebileceğimiz şeyler.
Five. The teddy bear is in the playroom.
Teddy bear is in the playroom.
Six. The kettle is in the kitchen.
Kettle'da kitchen'ı çizdik. Sayfa yüz iki. Listen and number in order you hear. Dinlediğin sırayla numaralandır diyor. Listeninglerde e, cevapları e, göstererek gittiği için bu program yaparak gidiyoruz. Bu sayfayı da beraber yapacağız. Birinciyi dinleyelim bakalım ne diyor.
One. It's under the chair.
It's under the chair diyor. Bir numara demiş zaten buna. Şimdi ikiyi dinleyelim.
Two. It's on the sofa.
It's on the sofa. Sofa neydi? Kanepenin üstünde diyor. İki numara dedik.
Three. It's under the table.
Under the table dedi. Masanın altında.
Four. It's on the bed.
On the bed dedi. Yatağın üstünde.
Five. It's in the bathroom.
It's in the bathroom dedi. Banyoda.
Six. It's in the bag.
It's in the bag dedi. Onu da bu şekilde yerleştirdik. Cümleleri buradan inceleyebilirsiniz dinlediklerimizi.
Evet, how many, count and write demiş. Üçüncü etkinliğe bakıyoruz. Ee, buradaki resme bakıp şekillerden hangisinden kaç tane olduğunu buraya yazmamızı istiyor. Bir tanesini söylemiş. Rectangle, dikdörtgen bir tane olduğu için şu turuncu dikdörtgen bir tane olduğu için bir yazmış. Diğerlerini ise kaç tane olduklarını bulup buraya yazmanızı istiyorum. Listen and color demiş. Dinle ve boya etkinliği var. Dinlemeyi yaptırıyorum. Sizler de buradaki resmi boyayın. Bakalım sonuçta ne çıkacak.
Color the squares blue.
Color the squares blue. Kareleri maviye boya demiş. Zaten burada boyalı bir şekilde kitabımızda görüyoruz.
Color the triangles yellow.
Üçgenleri triangles dedi. Çünkü şuradan bakalım. Triangles, üçgenleri sarıya boya dedi. Sarıyı seçtik.
Color the rectangles green.
Rectangles, dikdörtgenleri yeşile boya dedi. Green. Green, yeşile boyayacağız. Evet.
Color the circles pink.
Circles, yuvarlak çemberlerimizi de pink'e boyamamızı istiyor. Pink'i de şöyle alalım. Evet, bu şekilde bir resim çıkıyor. Ee, activity sayfalarını çoğunluk listening olduğu için zaten e, birlikte yapmış olduk böylelikle. Şu sadece yüz üçteki şu etkinlik var. Onun da cevaplarını beraber burada verelim. Ee, tekrar bir cevap videosu yollamayacağım size bu durumda. Çoğunluk listening'di. Listening'leri dinleyerek zaten birlikte yapmış olduk. Kaç tane olduğunu sayacaktık buradaki şekillerin. İlk olarak how many circles are there? Kaç tane yuvarlak var, çember var diye soruyor. Üç tane olduğu için there are three circles dedik.
One, two, three.
Evet, açıklamalı bir şekilde görmüş olduk. How many triangles are there? Kaç tane üçgen var? One, two, three, four, five. Five triangles. There are five triangles.
One, two, three, four, five.
Evet. How many squares are there? Kaç tane kare var? Bakıyorum şöyle bir tane kare var. There is one square şeklinde.
One.
Buranın da cevabını vermiş olalım. Sayfa yüz dörde geçiyorum şimdi.
Bu sayfada ise, e, kitaplarınızda burada durdurabilirsiniz videoyu öncelikle. iki yüz biri açarak sayfa iki yüz birdeki resimleri keseceğiz ve burada uygun şekilde yerleştireceğiz. Mesela bathroom yazıyor. Bathroom ne demekti? Banyoydu. Bedroom yatak odası. Bunu yapıştıracaksınız. Garage, garaj. Kitchen, mutfak. Living room, oturma odası. Playroom, oyun odasıydı. Bu şekilde aktivite sayfalarında bitirmiş olduk. Listening kısımlarını tekrar siz geri alarak dinleyerek cevaplarını yapabilirsiniz. Sonunda da böyle bir eğlenceli video geldi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Goodbye.